Damarların çıkması zarar vermez mi diye bir soru çok sık geliyor. Burada şimdi hep şöyle düşünülüyor. Orada normal işleyişte bir damarlar var. Tamam, bu damarlar bozulmuş. Onları düzeltemez misiniz? Niye çıkartıyorsunuz? Şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Testise atar damar, kan getiren atar damar sayısı 2-3 civarında. Geriye kan döndüren toplar damar sayısı ile ise çok fazla. 15-16 tane toplar damar oluyor bazen. Aslında bunlardan sadece 2-3'ü kalsa yeterli. Ve bu damarların da ince olması lazım. Kalınlaşmış varis damarları zararlı. Artık onlar testise zarar veren cisimler ve yok edilmesi lazım. Bizim ameliyatta damarları çıkartmamız hiçbir zarar vermediği gibi normal ameliyatlarda da damarlar bağlandığı zaman hedeflenen şey aslında o damarın kendi kendine yok olması. Yani bizim çıkartarak ameliyat sırasında gerçekleştirdiğimiz işlemin ameliyat sonrası kendi kendine gerçekleşmesi umut ediliyor. Ama ne yazık ki her zaman başarılı olmuyor.